Şimdi ikinci, benim merak ettiğim şey şu. Şimdi birinci gözü senteye getirelim. Birinci göz senteye geldiği an bırakalım. 1 ile 4 mü ortak çalışıyordu?
Bak şimdi biri senteye getireceğim ben sana.
Şimdi birinciyi senteye getirelim. Şunu senteye getirelim. Birinci göz.
Şu anda bir.
Birinci göz sentede mi şu an?
Birinci göz şu anda sentede.
Bu da dördüncü göz.
Dördüncü göz.
Gördün mü? Egzozu bastı.
Şu anda hiçbiri alışveriş şeyi yapmıyor. Yani şu an konumda bu hiçbir şey almıyor.
Şimdi birinci göz sentede demek sıkıştırmanın sonu, ateşlemenin başlangıcı.
Sentede demek. Evet.
1 ile 4 ortak çalıştığına göre bu da egzozun sonu, emmenin başlangıcı konumunda şu an.
Evet. Şu anda dönerken bu patladı.
Şimdi bunu şöyle bu neydi?
Silindir aşağı itti.
Sıkıştırmanın sonu, ateşleme baş.
Ateşleme.
Bunu tekrardan sıkıştırmanın sonu, bu ateşlemenin başlangıcını getirin. Ben şu iki supapın hareketini görmek istiyorum.
Şimdi bak. Şimdi şöyle çevireyim.
Dördüncü gözün supap hareketlerini göreyim.
Şu anda supap hareketi. Şu anda bir kompresörün önüne sıkışma anında. Sıkışıyor. Burada elinle hissedebilirsin. Burada.
Şu yo, ben şu, şimdi bu ikisi şeyde kapalı konumda.
Evet. Tamam. Kapalı.
Şimdi benim merak ettiğim şu, mesela şu an egzozun sonu emmenin başlangıcı olacak. Burada her iki supapın da bastığı nokta olması lazım.
Evet. Başladı.
O noktayı görmek istiyorum. Yani her iki supapın da basılı.
İşte şu başlama noktası bu.
Heh. Şu an her iki supap da basılı konumda. Heh.
Yani başlama noktasında.
Siz hafiften hafiften böyle bir aşağı bir yukarı oynatın. O hareketi göreyim ben. Çok hafif oynatın. Yani egzozun sonu emmenin başlangıcı.
Evet.
Bak, egzozun sonu emmenin başlangıcı. Tamam, benim de görmek istediğim, yani demek istediğim şey şu. Şimdi öğrencilerle biz bunun tartışmasını yaptık da dedim ki ben buna şimdi araçta bir supap var.
Tamam.
Ama supap ayar dediğimiz ayarımız var.
Yani piyano tuşları.
Bir de supap bindirmesi var. Birinci gözle senteye getirdiğimizde dedim ki her iki supap kapalıdır doğal olarak.
Tabii.
Sıkıştırmanın sonu, ateşlemenin başlangıcı.
Sıkıştırma nokta ateşleyecek olan silindir kapalıdır.
Ama dedim bununla birlikte çalışan örneğin dördüncü göz. 1, 4, 3, 2 olduğuna göre dördüncü gözde de nedir? Egzozun sonu emmenin başlangıcıdır ama birinci göz senteye geldiğinde her iki supapı kapalıyken dördüncü göz supap bindirmesi dediğimiz konumdadır ki supap bindirmesi adı üzerinde her iki supapın da basılı olduğu konumdur.
Hareket hali yani. Gelme gitme.
Egzozun tam sonu emmenin başlangıcı anında olduğundan dolayı her iki supap da basılı konumdadır.